Merhaba. Ee, sık iğne yapmak için öncelikle tığımızı şu üstte görülen iki ilmeğin tam altından geçiriyoruz. Ee, tığımızın ucu bize bakıyor. İlmeğimizi alıyoruz. O iki ilmeğin altından geçiriyoruz. Elimizde iki ilmek oluşuyor. Daha sonra yine, e, tığımıza ipimizi dolayıp bu sefer bir, ikisinden beraber geçiriyoruz. Bir kez daha göstereyim. Şu ikisine iki ilmeğe batırıyoruz. Şu an tığımızda üç ilmek gözüküyor. İpimizi alıyoruz. Sadece ilk iki ilmekten geçiriyoruz. Yine ipimizi alıyoruz. Ve evet, S C denilen ya da single crochet denilen sık iğnemiz bu şekilde yapılıyor.